Çok güzel bir konser. Sıra gecesi diyebiliriz.
İnşallah.
Ee, Kuruçeşme'de neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bugün benim için de çok önemli bir gün. Ee, bugün Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi olan İstanbul'da, Kuruçeşme'de sevenlerimizin karşısına çıkıyoruz. Bugün çok güzel bir sıra gecesi yapacağız.
Evet. Bir yandan müzik ziyafeti, bir yandan sıra gecesinin ee, nasıl denir? Olmazsa olmazı çiğ köfte yoğrulacak.
Bugün çiğ köftemiz yok.
Evet.
Neden çiğ köftemiz yok? Bugün çok kalabalık bir e, izleyicilerimiz olacak.
Evet.
Onun için biz bugün çiğ köfte e, yapmıyoruz. Bizi izleyenlerden de ben özür diliyorum. İnşallah Allah bir daha nasip ederse bir daha geldiğimizde çiğ köftemizi de ben yaptıracağım.
Evet.
Buradan da onun sözünü veriyorum.
Peki repertuardan birazcık bahsedebilir miyiz?
Şimdi bizim repertuarımızda elimizden geldiği kadar başta üç tane Urfa parçamız var.
Evet.
Onları okuyoruz. Bugün Karadeniz'den de parçamız var. Elimizden geldiği kadar yedi bölgeyi dolaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Dolaşmaya gayret ediyoruz. Biz sadece Urfa okumuyoruz. Ama kafadan üç tane Urfa olması lazım. Hicaz gezintimizin olması lazım.